Minecraft oyun endüstrisinin en ikonik yapı taşlarından birisidir. iki bin dokuz yılında Markus Persson tarafından geliştirilen ve Mojang Studios tarafından yayınlanan bu eşsiz sanal dünya, milyonlarca oyuncuyu yaratıcılığa teşvik eden bir platform haline gelmiştir. Minecraft'ın olağanüstü popülerliği sayesinde oyunun yan oyunları çıkmış ve birçoğu da milyonlarca kişi tarafından oynanmıştır. Bunlardan birisi olan Minecraft Story Mode gerçekten de ilk çıktığında çok oynanmış, birçok sosyal medya platformlarında paylaşılmıştır. Oyun iki bin on dokuz yılında kaldırılmasıyla tarihin tozlu raflarına yerleşmiştir. Peki ya oyunun bu kadar popüler olmasının ve bir anda ortadan kalkmasının ardındaki hikayeyi hiç merak ettiniz mi? Hadi sizi çok bekletmeden videoya geçelim. Yıllar iki bin on beşi gösterirken Minecraft gerçekten de o zamanlar için en çok oynanan oyunlardan birisiydi. Çok büyük kitlesi olması da bu popülerliğini arttırıyordu ve Minecraft'ın bu popülerliğini gören Mojang, Minecraft için bir yan oyun geliştirmek istedi. Bu amaçla yola çıkan Mojang kısa bir süre içinde Telltale Games adındaki bir oyun firması ile bu işi yapmak için anlaştı. Telltale Games gerçekten de işinde kaliteli ve o dönemlerde çok oynanan oyunların yapımcısı olan bir oyun firmasıydı. Oyun on üç Ekim iki bin on beş tarihinde seçimlerinizle oyunun kaderini değiştirebileceğiniz bir tarzda Windows, PlayStation, Xbox, Android ve iOS işletim sistemleri ile Mojang tarafından piyasaya sürüldü. İlk başta çok fazla oynanmasa da oyun bir anda yükselişe geçti ve bütün YouTuber'lar bir anda oyunun oynanış videolarını çekmeye başladılar. Özellikle ünlü YouTuber'ların oyunun oynanış videosunu çekmesi oyunun bir anda çok fazla oynanmasını sağladı. Oyunun hikayesi Jesse ve arkadaşlarının Wither Storm adlı dev bir yaratığı yenmek için mücadele ettiği ve bir dizi macera dolu görevle karşılaştığı bir dünyada geçiyor. Ayrıca oyundaki seçimleriniz oyunun kaderini değiştirebiliyordu. Her şey iki bin on sekiz yılına kadar iyi gitti. Oyun çok fazla oynandı ve oyun üzerine birçok video çekildi. Fakat iki bin on sekiz yılında Telltale Games bazı sıkıntılar yüzünden kapatıldı. Telltale Games'in iflasıyla birlikte Minecraft Story Mode'un geleceği belirsiz hale geldi ve sonunda iki bin on dokuz yılında oyun yasal olarak kaldırıldı. Oyunun kaldırılmasının üzerinden yıllar geçti ve Mojang daha gelişmiş oyunlar yaptı. Bu oyunlar Minecraft Story Mode'a göre kat kat daha iyi oynanış mekanikleri ve grafikler sundular. Ancak oyuncular hala Minecraft Story Mode'un hafızalardaki bu unutulmaz deneyimini hatırlıyor ve Minecraft evrenindeki farklı maceralara atılmaya devam ediyorlar.